Dünya Göz Optik işte benim stilimi sunar.
Vania podyumda.
Was a time we would always play together anytime. We could go forever and ever, day and night. We could talk about whatever, in bad weather and forever. It would feel so right. You draw a line, but I'm still walking round in circles at a time. And then you catch me going purple, give a sign of something other than a
Evet, son güncellememiz bu değil mi?
<laughs> Evet.
Hoş geldin. Nereye gidiyorsun?
Ben Londra'da bir e, modern, e, modern sanat sergisine gidiyorum.
I wish I was in London.
Anın.
Walking away. Gel bakalım, sanat galerisine gidiyoruz. Londra'dayız. Gizem.
Vania, ben seni beğendim. Sen bu tarzı iyi taşıyorsun. E, puan kırmayacağım. Hemen şey yapma ama çantanı biraz fazla kullanıyorsun.
Aşkım bir şey söyleyeyim mi? Burada herkes
Ver çantayı bana ver.
Yani
her şeyi çok fazla
Çantayı ver bana ver.
hayır. Bak
kullanıyor.
Bakayım.
herkes çok sıklıkla çantalarını değiştiriyor.
Bakayım çantana.
Görüyorum. Sadece o çantayı çok
Bu benim
Bunu çok mu kullandı?
kullandın.
bu benim ikinci
Çok kul...
Kaç kere
İkinci mi?
kullanışım ama.
kullandı?
Ve kaç kere?
Yok, ikinci değil.
Çok aşkım.
Gözlükleri de çok.
Ben ilk karşılaşıyorum.
Yani beşi zorlar.
Gözüme evet. Gözüme hak veriyorum.
Yok artık,
Bak beşi rahat.
Yo
abartmak yani.
Çok
hayır ya.
Bu da abart.
kullandı ya.
Asla.
Dört mü? Ha?
Sen ne kadardır buradasın da beş kere gördün?
Gidip çıkarırım, gelirim burada.
<laughs> Herkes aynı anda.
Ne kadardır buradasın
Hayır.
Acı
desene.
Aynen ya.
kahvesi mi var? Acı kahvesi mi?
Aa.
Bu benim dördüncü ya da beşinci haftam yani.
O zaman dört okey. Düşün.
Daha.
Ha.
Ay kapatamadım.
Kahve ceketle
Hayır, ikinci
Ha.
kombinlemişti acı kahveyi.
Ha tamam.
kullanışım ama gözlüğü desen hak veririm.
İki defa.
Evet, gözlüğü
O zaman acı kahveyi.
Gözlük desen hak.
ben diyecektim.
Evet, gözlüğe hak veririm cidden.
Evet. Pantolonu da beğenmedim.
Mesela bir gün onun e, sapını içine soktun, hatta çıkarttırdılar, onu hatırlıyorum.
Al hayatım.
Evet, gözlüğe hak veririm ama buna hak vermem.
Bir kere daha yaptın. Puan kırmayacağım dedim çünkü kombinle güzel olmuş ama e, birazcık başka çantalar denersen sevinirim.
Teşekkür ederim. Tamam. Senin için başka çantalarımı kullanacağım.
Teşekkür ederim. Belki bana daha fazla bayılırsın artık.
<laughs> Sadece senin için.
Sadece beni beğeniyor, bayılmıyor. <laughs>
Ezgi.
Vanya seni çok beğendim. Çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Sadece o gömleği acaba içine mi koysaydın?
Hayır ya.
Biraz böyle dağınık geldi önden bana.
Bunu aslında bilerek böyle yaptım biliyor musun?
Yani.
Çünkü böyle daha tarz, daha güzel.
Evet biliyorum ama bana, benim gözüme biraz fazla geldi. Sanki içine koysan, yani içine...
Sanat, bohem,
Aynen.
Evet.
biraz
Çok böyle...
Ya korse içine, korse içine gömlek fikrini çok beğendim.
hırpani, dağınık dursun falan.
Çok güzel duruyor. Sen zaten çok güzel duruyorsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Sadece o gömlek biraz, hani belki içine koysan daha güzel olabilirdi.
Sen de öyle. Ama bundan kırmazsın.
Yok, kırmayacağım, kırmayacağım.
<laughs> Tamam.
Ha, ne diyecektim, sor bakalım.
Ama bu yani.
Şimdiden pazarlık yapılıyor.
Tamam, iki kişiyi kurtardık. Başka soracağım var mı?
Aynen.
Kime sor?
Tek tek söyleyin kızlar.
Kimden çekiniyorsa onu soralım. Onu ikna edelim.
Aynen.
Söyle.
Başka?
Beni ben...
Kim kırabilir?
Ha ben kırmam.
Kim? Emel mi?
Hayır, Emel o kadar tadı kırsa da ben bir şey diyemem.
Ay kırılmaz ki.
Neden mesela bu niye? Ne, neden bu çifte standart?
çok seviyorum.
Evet ama başkası kırınca yıkıyorsun.
Beni çok seviyor.
Benim için yeri farklı.
Aa.
Senin de benim çok-
Aa, bak ben buldum stratejiyi. Seni böyle yakalayıp komple bütün bitene kadar böyle yapmanı istiyor.
Ee, yakalayamaz ki. Yok yok.
Hayır,
O biliyor beni bir doğruyu söyleyeceğimi.
kırmadan.
Ya- yani
Evet evet.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ben artık bu son vakitlerde her şey strateji diye bakabilirim yani.
Yok yok gerçekten beni seviyor, hissediyorum.
Bilemedim.
Evet, yemin ederim seviyorum.
Gerçekten.
Emel seni kim sevmiyor Allah aşkına?
Allah var yukarıda. Çok seviyorum Emel'i.
Sevmiyor.
Aynen ya. O kadar enerjisi güzel ki.
Değil mi? Maşallah.
Ay üzerindekileri gerçekten
Bak, kıskanır hemen.
Benim-
Kıskanır. Hemen kıskanır oradan.
zaten.
Çok doğru. Hemen.
Hayır. <laughs> Sen burada.
Kime soralım hadi söyle. Ceyda.
Ceyda'dan soralım aynen.
Ben seni beğendim bugün Vanya. Son günlerde güzel geliyorsun, iyi geliyorsun.
Teşekkür ederim. Kendi tarzımı giyiyorum.
Taraf- Tarafını çok beğendim.
Bu benim tarzım.
Ben pantolonunda çok emin değilim. Hani kötü durmuyor. Ama belki o desenleri, o çizgileri istemezdim.
Ne istemezdim?
Daha farklı. Ben-
Dikiş-
Pantolonu neden beğenmedin biliyor musun?
mi?
Beğen ya bir karışıklık var orada.
Çizgileri mi?
Pantolon aslında bence çok güzel.
Tam Kargo olması evet.
Sadece şu korse biraz üst bedenini uzattığı için şu an pan- altında da bir gömlek de bir uzattığı için korse bak şu kadarcık biraz kısa olsa pantolon hiç gözüne batmayacak.
Boyunu
Evet, pantolon gözüme batıyor orada.
Korsenin üstü biraz uzun. Korseyi birazcık katlayabilsek bak oradan içe kıvır. Bak şu an pantolon gözüne batacak mı?
Aşkım senin için katlarım ya. Şu an senin için katladım.
Batmadı.
Sen böyle düşün aşkım.
Çünkü korse çok uzun,
Sen böyle düşün.
Evet.
vücut e, boyunu kısa göstermiş alt bedenini bence.
Sen böyle düşün aşkım.
Bence böyle.
Bak. Tamam aşkım.
Çok okey.
Niye Katılmıyor musun?
Evet, böyle daha iyi oldu.
Yo şey diyorum, sen böyle düşün, böyle puan
Öyle bence öyle şu an.
Ya tamam.
Ha öyleli ha puan anladım ha.
Ben onu görmedim.
<laughs> Onun için söyledim.
Peki. Ee,
Ben de puan kırmayacağım ama.
Puan kırmayacaksın. Güzel. Bence anlaştık. Ne diyorsun? Puanlara bakalım mı?
Evet, çok mutluyum evet.
Sürekli benim puanımı kırıyorsunuz diyor ya, hadi bugün
Açalım şöyle
Hadi
kırmayalım.
Şöyle dalga dalga çevirelim bakalım.
Öykü Hanım.
Aynı andaysa bir saniye hemen.
Hadi Ayşegül.
Bak kırmadık ben ya. Sürekli senin puanlarını kırmıyoruz.
dört artı bir.
Aa, ilk defa kızlardan ben beş aldım.
Yalan söyleme.
Hayır, toplu olarak beş aldım.
Çok sevdim biliyor musun?
Toplu olarak demek istiyor.
Hepimiz yani.
Bak normalde dört ama şu an beş.
Dün aldın ya.
Teşekkür ederim mami.
Şu an beş.
Vanya hiç memnun olmuyor.
Nadia duymuyorum. Ne
Aşkım buna
Dün beş almadın mı full?
Dün full aldın ya.
Dün de aldın.
Ha, böyle de nankör.
Kızlardan. Yo iki tane sen kırdın bir de Ceren kırdı. Ceren bolluktan kırdı da ama neyse.
Tamam mıyız?
Şu an Ceren.
Tamamız.
Böyle mi gidiyorsun?
Korseni aç.
Bilmiyorum, sen karar ver.
Öyle gidecek.
Korseni açıp git.
Hadi biz gidiyoruz. Güle güle.
Korseni indir öyle git.
Hayır.
Ya.
Evet, Vania.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, nasıl? Sağ ol. Ya Vania sen küçük müsün? Kaç yaşındasın sen?
Ben yirmi iki yaşındayım.
Kaç?
<laughs> yirmi iki.
E küçüksün.
Evet.
<laughs> Küçüksün. Tarzın güzel. Kolyen de biraz böyle çok bir şey gibi geldi. Böyle daha bir sanki yani o da biraz şey tasarım gibi bir şey ama ama sanki buji gibi de hani böyle satılan bujiler gibi geldi.
Hı hı.
Ama bir tasarım bir şey tak, takabilirdin. Hani madem sanatla ilgili, artla ilgileniyorsun. Öyle bir şey yapabilirdin. Onun dışında uygun bir kıyafet.
Teşekkür ederim.
Ee, belki biraz da bir gözlüğünle, kolyenle belki. Hani o kadar da çok önemli değil.
Teşekkür ederim.
Ama hani uygun.
Sizin tarzınız da çok güzel.
O çantana falan bir şey demeyeceğim çünkü ben ilk defa çantanı gördüm. Başkaları daha önce görmüş.
<laughs> Evet.
<laughs> Bir şey diyemeyeceğim.
Aynen öyle. Kaç kere gördük, farklı renklerde de gördük.
Öyle mi?
Evet.
<laughs>
Ben hiçbir şey unutmam.
Buçuk verebiliyor muyuz?
Yok.
<laughs> Peki.
Ya seni var ya.
<laughs> Ay ya, ay kıyamam ki bu kızlara.
Bana o kadar tat, o kadar tatlı sordu ki böyle yapıyor. Buçuk verebiliyor muyuz?
Ha, buçuk. Ha, buçuk yok.
Ama şimdi yani yani hepsi çok aman hadi. O niye verdi öyle orada?
Canım benim.
dört artı bir.
Ha o dört artı bir yani beş oluyor.
Beş.
Yani öyle aralarında öyle bir.
Ha iyi o zaman.
Espri yapıyor.
Ayşegül'ün şeyi klasik o artı bir.
<laughs>
Kırmadım yani, bir şey gördüm ama kırmadım.
Kırmadı evet.
Hadi dedim.
Teşekkür ederim aşkım.
Espri yaptı. Hadi ben de espri yapayım hadi.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hadi.
Evet Vanya'cığım, hoş geldin.
Hoş buldum İvana Hanımcığım.
Ee, bir gözlük çıkartalım.
Tamam.
Şimdi gözlük kolyeyle yarışır, yarışıyor.
Tamam.
Ee, gözlük bir gözlük takmak istiyorsan eğer e, daha böyle e, dikkat çekmeyen bir gözlük olması gerekiyor. Çünkü kolye var, yaka var, e, korse gibi yelek var. E, biraz bir durum var, karışık bir durum var. Çantaya evet ikinci kere kullanıyorsun. E, onu artık bırakalım kenarına.
Tamam.
Artık almayalım.
Bundan sonra kullanmayacağım.
Gözlük de aynı şekilde.
Tamam.
Bu gö- gözlüğü artık görmeyelim.
Tamam.
Ee, senin uygun bir tarzında geldin ve e, yaşına uygun tarzında geldin. Ben onu çok önem veriyorum. Ee, ilk defa böyle bir şey yaptın. Aynı tarzında gidiyorsun ama farklı looklar her zaman gösteriyorsun. Ondan dolayı o da hoş hoşuma gidiyor. Ondan dolayı ben sana beş vereceğim.
Teşekkür ederim İvana Hanımcığım.
Rica ederim.
Vanya'cığım, hoş buldun.
Merhaba Nur Hanımcığım, nasılsın? Hoş buldum.
Ee, ben benzer şekilde gelinmesini genel olarak seviyorum biliyorsunuz. Bana sıkıcı gelmiyor. Ee, aynısın. Yani tavır olarak hep aynısın. Aynı kız geliyor buraya. Bir şey denemiyor, risk almıyor. Ama farklı parçalarla aynı görünüyor. Aslında bu tutarlılık, e, benim stil anlayışım bu. Şimdi o korseyi çok daha feminen, çok daha seksi de giyebilirdin. Ama bir beyaz e, gömlekle giyerek sporlaştırmışsın. E, ayağındaki botlar da yine aslında feminen senin için. Sivri burunlu, kadınsı, senin yaşına uygun çok değil. Ama pantolonunu içine sokarak onu da sporlaştırmışsın. Sen aslında giydiğin parçalar sana uygun olmasa da tek başına bir araya getirerek onlara kendi stilini katıyorsun. Bu yüzden ben de çok beğendim.
Teşekkür ederim Nihal Hanımcığım.
Ben açıkçası biraz şaşkınım. Yani puanlarda. Ee, seni tenzih ediyorum, yanlış anlama.
Rica ederim. Aa, yok.
Ee, çünkü ben daha e, Vania geldiğinde ilk böyle şey düşündüm. Hani kesin Ivana ve e, Nur mutlaka gözlüğe ve çantaya takacaklar diye düşündüm. Çünkü ben senin bu gözlüğünü görmekten çok sıkıldım.
Tamam, artık kullanmayacağım.
Yani bayağı sıkıldım.
Bizi sıkıldık ama bugün son dedik ya, ondan dolayı
Doğru, haklısınız.
Ha, tamam. Yani-
puan kırmadık.
Haklısınız.
Ama e, diğer arkadaşlara haksızlık etmeyelim diye dedim. Ben neyse. <laughs> Bugünlük böyle olsun. Ama Vania.
Efendim.
Canım.
Efendim.
Güzeller güzeli.
<laughs> Efendim.
Bir daha gözlüğü görmeyeyim.
Tamam, artık bunu bırakacağım.
Ha. Yani görmeyeyim derken hani uzun bir süre görmeyeyim bir tanem.
Aa, bunun gibi bulmuyorum, o yüzden bunu sürekli takıyorum ama bundan sonra takmayacağım.
Başka Gözlük tak ama başka gözlükler de tak.
Tamam.
Yani bu gö- gözlük takma demiyorum hiç.
Tamam.
Başka gözlükler de takabilirsin diyorum.
Tamam.
Onun dışında senin e, kıyafetini çok beğendim.
Teşekkür ederim.
E, gerçekten sen tarzı olan bir yarışmacısın. E, ve bu çok stabil bir şekilde gidiyor.
Teşekkür ederim.
Hiçbir şekilde bozmadın e, şu ana kadar. E, ve çok yakışıyor bu tarz sana. Sen busun yani. E, cool, maskülen ve aynı zamanda da bir feminenliğin de var.
Evet.
Saçlarınla, edanla. E, bugün için gözlükten
Teşekkür ederim.
Ama çok güzel gözüküyorsun.
Dünya Göz Optik işte benim stilimi sundu.
Çok teşekkür ederim.
Benim kalem yazmıyor. Neyse. Görebiliyorsun değil mi?
Biz de.
Tabii bütün kalemler Benim kalem
Yani kalem yazmıyor ama beş yazıyor burada.
Çok mutluyum.
İkinci yarışmacı full. Full puanlar almışlar.
Evet.
Evet, bravo.
En yüksek puanlar. İkinci yarışmacı.
İnanmıyorum.
Ben de beş vermiş oldum değil mi?
İlk defa bunu yaşıyoruz.
Böylelikle beş vermiş.
Evet.
Öykü Hanım inanmıyorum.
Ne oldu?
Tam puan.
Tam puan.
Kimdeyim aşkım?
Tam puan.
Kimdeyim?
Açıyoruz.
Çak.
<laughs>
Kıskansın. Biz böyle böyle dans edeceğiz bir de böyle böyle. Bak gel gel gel.
Was a time we would always play together anytime. We could go forever and ever, day and night. We could talk about whatever, bad weather and forever.
Dünya Göz Optik işte benim stilimi sundu.
At a time, and then you catch me going purple, give a sign or something other than a little. It's a crime to keep.
Siz ikiniz çok iyi dans arkadaşı oldular değil mi?
Beş ve yirmi beş. Bravo. Pardon, duymadım.
Çok mutluyum.
Çok iyi dans arkadaşı oldular ikisi.
Ya onlar değil, her müzik duyduklarında ikisi yan yana yapışıyorlar
Çok uyumlu. Evet.
Ben yay burcuyum, Su da yay burcu.
böyle.
Evet, bayağı eğlenceliyiz.
Böyle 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 böyle.
Ne güzel.
Ama yeni bir şey çıkaracağız. Bekleyin. <laughs>
Yaptık, çıkarttık.
Aa, evet, bekliyorum.
Yaptık ya.
Ama ona uygun beğenmedim.
Hayır, onu biz yapıyoruz, tamam mı?
Aa çalmış.
O bizi.
Farklı bir şey. Aynen.
Hadi o gözlüğü de çöpe at, güle güle.
Tamam, aynen çöpe atacağım.
Bay bay.
Burada at.
Yoksa atma atma bana ver.
Dünya Göz Optik işte benim stilimi sundu.